Benim engelli çocuğum bile burada vefat etti akciğerden yani. Bu pislikten.
Nasılsınız? Kaç kişi yaşıyorsunuz burada?
Pisliklerimiz bile yok. Yaşantımız yok, pisliklerimiz bile yok.
Peki ihtiyaçlarınızı nasıl gideriyorsunuz burada?
Yarı aç kalıyoruz, yarı tok kalıyoruz abi.
Çöplerden.
Hayır, aldığınız eşyayı da buraya neyle getiriyorsunuz? Nasıl getiriyorsunuz?
Kiralık mesela kamyon tutuyor.
Beygirlerle.
Beygirlerle. Öyle bir şey abi.
Beygirlerle. Atlarla.
Para çıkışmıyor bazen.
Çoluk çocuğumuz okula gidemiyor. Servisimiz yok. Arabalar gelmiyor. Hani taksimetreler bile gelmiyor. Bu yer ne bileyim adres veriyoruz gelmiyor. Neden gelmiyor? Biz de bilmiyoruz. Biz insan değil miyiz? Hayvan mıyız?
Kaç hane yaşıyor burada?
Burada mı olsa olsa 30 hane.
30 hane dolu mu? Ben şeyde gelmiştim buraya.
Var 40 hane var.
Daha önce gezmiştim buraya, 15 hane falan görmüştüm burada yaşayan.
Bayağı hane var.
Ha, yaz geldiği için arttı mı?
Aynen. Tabii milletler Kiralar ödeyemiyorlar, bu tarafa kaçıyorlar.
Yaz geldiği için sayım arttı.
Şimdi
Peki asıl buradaki şeyiniz ne sizin? Sorununuz? Yani en büyük
Otobüs yok, bakalım abi, tavuklarım bile yok.
Ya. Ya ne bakalımız var, ne şey aracılarımız, hiçbir şey yani. Yayan gidip geliyoruz bu yolları, yoruluyoruz. Ne hiçbir şeyimiz yok yani.
Ayağını yıkıyorsun. Şunu yıkıyorsun, bunu yıkıyorsun ama hiçbir şekilde bir düzen bak şu karşıdaki çöp. Bu yavru gidiyor o çöpte oynuyor. Sonra enfeksiyon kapmış.
Ya
Hastanelerle uğraşmaktan yorulduk.
Evet.
Fare full. Mahallemiz fare.
Esas
böcek, yılan, kırk, haşereler bir sürü var.
En büyük dert, evet, en büyük dert, sıkıntı fakirlik, yokluk ayıp değil.
Bizim çoluğumuz çocuğumuz var abi.
Ama bunu bugün yokluğu ayıpmış gibi görüp aslında biz yok saydığımız için utanmamız lazım.
Asla, asla. Asla abi bak.
Yok sayıyoruz sizlere.
Fakirim. Ben elhamdülillah Allah'ın izniyle mutluyum fakir olduğum için.
Ve hükümetin şu andaki yaptığı politika bu yoksulluğu yaratıp yönetmeye çalışıyor. Biz de inşallah yönetmek değil, bitirmek için elimizden gelen çabayı sarf edip inşallah.
Abi şöyle bir şey hani. Gel abi. Gel. İşte abi bizim ortamımız böyle bir şey. Elimizden geldiği kadar Allah'ın izniyle temizlik yapmaya çalışıyoruz.
Şeyler yok abi bizim mescidimizde. Abdest alma yerimiz yok. Çocuklar yolda. Biz burasını kendi imkanlarımızla, devletten 1 lira para almadan kendi imkanlarımızla, elimizden geldiği kadar sırf çoluk çocuk için yaptık.
Vallahi elinize sağlık. Bu kadar zor şartta bu çocukların dini bilgisi de olsun diye bu kadar çabanızla böyle bir yeri kurmuş olmanız ve bence yaşadığınız yerlere göre de daha titiz ve daha temiz bir yer burası.
Evet abi. Mesela bizim ön tarafımızda, evet abi burası bizim dergahımız. Elhamdülillah Allah'ın izniyle.
Söylüyorsunuz. Ve
Evime yapma abi, ben evime yoldan da su taşırım. Ben halıma yoldan da su taşırım, bulaşığıma. Ama bu çoluk çocuk gece akşamı kılacaklar, yola gidiyorlar, diyorlar ki korkuyorum.
değil mi?
Ben yoldan su alıyorum, benim de bir yaşında bir bebeğim var.
Yıkanma yerimiz bile yok abi. Baksana üstümüz başımız.
Onunla burada su taşımak zorunda kalıyorum. Bebeğim kucakta su.
Yıkanma yerimiz bile yok.
Neden bu çocuk burada iki rekat namaz kılacak, Allah rızası için kılıyor.
Namaz.
Ama bana bir faydası yok.
Evet. Yok.
Bizim için yapıldı burası.
Parayla namaz da kılmıyor. Allah rızası için.
Doğru.
Elhamdülillah.
Bu kadar zor şartlar altında böyle bir yeri bu şekilde kurup muhafaza edip devam ettirebilme çabanız gerçekten takdir edilir.
Gerçekten çok samimi söylüyorum. Buraya yardım et abi, evime hiçbir şekilde yardım etme. Allah razı olsun.
İnşallah biz de elimizden gelenleri
Amin cümlemiz.
söylüyoruz.